Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim ismim Fatih Tac Ahmedi ve bu videoda sizlere Farsça alfabe ve rakamları otuza kadar öğreteceğim. Eğer Farsça öğrenmek istiyorsanız bu bir iyi başlangıç olacak sizin için. Lütfen kanalıma abone olun ve zamanı kaybetmeden hemen başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz kadar bir PowerPoint hazırladım ve hemen başlıyoruz. İlk önce alfabe ile başlayacağız. A, B, P, T, S, C, Ç, H, H, D, Z, R, Z, J, Sin, Şin, Sad, Zad, Ta, Za, Ayn, Gayn, F, Gaf, Kaf, Gaf, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Y. Gördüğünüz kadar otuz iki tane alfabe var Farsçada. Bunları bir bir öğreteceğim sizlere şimdi. Birincisi A. Türkçe'de de zaten aynı A gibi ama okunuşta elif söyleniyor. A okunup, A okunabilir, A okunabilir. Mesela örneğimiz ab, su demek. Ee, ab dediğimiz e, A harfiyle başladığından dolayı yukarıda bir tane e, şapka gibi bir şey var. Eğer e, A ile başlamazsak şapka olmayacak. E, örneğimiz nasıl? Babada onun aşağısında baba var. Baba da e, baba demek, yani biliyorsunuz herhalde. E, baba A gördüğünüz kadar şapkası yok. Görüyor musunuz? Yani şapkasız gelmiş çünkü A ile başlamamışız. B harfi aynı Türkçe gibi, okunuşu aynı. Sadece ezberlemeniz gerekiyor. P harfi pa, bacak anlamına geliyor. Gördüğünüz kadar yine de A şapkasız gelmiş. Bir sonraki harfimiz T. Tup, top anlamına geliyor. Tup, gördüğünüz kadar P de kullanılmış, T de kullanılmış. Tup, yani basit bir e, harf. S, sabit, sabit anlamına geliyor. C, e, cim okunuyor ama e, mesela bir kelimede C okunuyor. Curab, çorap anlamına geliyor. Ç harfi, e, çetr, gördüğünüz kadar. Hareket kullanmıyoruz biz. Arapçada hareket kullanılıyor ama Farsçada biz hareket kullanmıyoruz. Çetr ne demek? Şemsiye demek.
Ondan sonra H harfi var. H de aynı Türkçe gibi hecap, hicap anlamında. Bir sonraki H. Ee, gördüğüm kadar Türkiye'de H çok kullanmıyor. Eski insanlar bazen kullanıyorlar. Ee, mesela hiyar söylüyorlar hiyar yerine. Ee, H de örnek olarak hub e, söyleyebiliriz. Hub da iyi anlamda. Sonrasında D harfimiz var. Dal okunuyor ama kelimede D okunuyor. Doktor, kız anlamına geliyor. Sonrasında Z harfimiz var. Zat okunuyor ama yine kelimede Z. Zorret, Mısır anlamına geliyor. Zorret. Bir sonrakimiz R. R harfi e, örnek olarak ruz söyleyebiliriz. Gün anlamına geliyor. Z harfine geçelim. Z harfi zen, zen kadın anlamında. Sonraki J harfi Jale, zaten isim olarak aynı biliyorsunuz. Sonraki S, sin, okunuşu sin ama S kullanılıyor. Sib, elma, sib. Bir sonrakimiz Ş. Ş harfi şin okunuyor ee, ve kelimede Ş okunabiliyor. Şirin, tatlı. Aynı zamanda da isim. Sad harfimiz S okunuyor. Sabun. Ee, bir sonraki kelime e, harfimiz Z, zat, zayıf, zayıf anlamına geliyor. Bir sonraki harfimiz Ta, e, tabiat, doğa, tabiat anlamına geliyor. Bir sonraki harfimiz Z, e, zarif, gördüğünüz kadar zarif, zarif anlamında. Bir sonrakimiz ayn. Bu nasıl okunuyor? İzleyin. Eynek. Yani harekesini koymadığımızdan dolayı karışabilir ama yani ezberledikten sonra hepsini bileceksiniz. Eynek gözlük demek. Hareketsiz oku- okunuyor yani eynek. Sonrası gayn. Gayn de diyorlar, gayn de diyorlar. Arapçası farklı. E, Farsçası gayn oluyor. Ve g, g okunuyor. Boğazınızın içinden çıkmak gerekiyor. Gaza, yemek anlamında. Bir sonrakimiz F, fereşte, melek.
Bir sonraki G, G, kalem, kalem anlamında, kalem. Bir sonraki kaf, K okunuyor, kefş, ayakkabı. Sonraki gaf, G okunuyor ve gav, anlamı, gav örneğimiz ve inek anlamına geliyor. Bir sonraki lam, L okunuyor ve lab, dudak anlamına geliyor. Bir sonrakimiz mim, maman, anne demek. Mama zaten çok dillerde mam, mamaz var. Bir sonraki nun, nun ne okunuyor ve örneğimiz nun, ekmek anlamında. H ve vav diye geçerli. V okunuyor ve vesayel, eşya, vesayel. H. Bu biraz farklı. Neden? İki tane H görüyorsunuz orada. İlk yazdığımız H, yani iki tane nokta gibi bir şey var onun içinde. O e, genelde iki harfin arasında kullanılıyor. Ama bu e, böyle çeyrek olan, e, çeyrek diyorum ya, böyle e, daire olan e, sonunda kullanıldığında geliyor. Mesela örneğimiz hulu, çah. Görüyor musunuz? Yani hulu, çah. Bunlar hepsi mesela çah'da H sonunda gelmiş. Böyle daire gelmiş. Ama hulu'da e, iki tane nokta var sanki içinde. Bir sonrakimiz Y. Y bir e, mesela, misal nasıl verebiliriz? Örneğimiz ne olabilir? E, yek bir anlamına geliyor. Y okunuyor. Sonra yine de burada eğer ilk ha, kelimenin ilk başında gelirse böyle nokta geliyor. Gördüğünüz gibi yek yazdığım gibi. Ama eğer kelimenin sonunda geliyorsa aynı yazdığım gibi gelecek. Bir kez daha e, örneklerimizi okuyorum size. Ab, baba, pa, tup, sabet, جوراب، چتر، حجاب، خوب، دختر، ذرت، روز، زن، ژاله، سیب، شیرین، صابون، ضعیف، طبیعت، ظریف، عینک، غذا، فرشته، قلم، کفش، گاو، لب، مامان، نون، وسایل، هلو، چاه، یک.
Alfabelerimiz bu kadar. Yani bunları çalışmanız gerekiyor. İlk önce öğrenmeniz gerekiyor, ezberlemeniz gerekiyor. Sonra örnekler çoğalacak ve yeni kelime öğreneceğiz. Ama yani alfabe olmadan Farsça öğrenilmez. Ondan dolayı ilk önce bunları ezberlememiz gerekiyor. Bir sonraki dersimiz rakamlar. Rakamlar bir dilin yüzde ellisini bence oluşturuyor. Çünkü yani eğer siz bir tatile gidiyorsanız ve o dilin, o dilde rakamları biliyorsanız zaten işiniz daha çok kolay oluyor. Ve ondan dolayı birden sıfırdan otuza kadar size öğreteceğim. Bir sonraki derslerde daha çok öğrenebiliriz inşallah. Başlıyoruz. Sıfır Türkçesinde sıfır, Farsça sefr. Farsça sefr. Yek bir demek. Do iki demek. Üç se oluyor. Çahar dört demek. Penc beş demek. Arkadaşlar o panc değil, o penc. Yani Türkçe'de A çok kullanılmıyor. Mesela Ahmet diyoruz ya mesela Türkçe'de Farsçası Ahmet oluyor. Yani onu biraz çalışmanız gerekiyor. Nerede kalmıştık? Penc, beş, şeş, altı. E, şeş yazılıyor. Genelde e, şiş deyiliyor. Yani şiş kebap falan diyoruz ya, şiş. Şeş ama e, yazışı şeş yazmanız, yazmanız gerekiyor ama şiş okunuyor. Haft, yedi, heşt, sekiz, noh, dokuz, deh, on. Arkadaşlar şimdi ondan sonra göreceksiniz. Mesela on bir yazdeh oluyor. Deh on oluyordu ya. Yazdeh on bir oluyor. Devazdeh on iki oluyor. Sizdeh on üç oluyor. Çahardeh on dört oluyor. Yani bir, iki ve üç e, biraz farklı oluyor ama gördüğünüz gibi on dört çahar, yukarıda da gördük çahar, çahar de, yapışıklı bir şekilde çahar de. on beş panzdeh, on altı şanzdeh, on yedi hevdeh. E, bunu hivdeh de söyleyebilirsiniz. on sekiz hicdeh, on dokuz nuzdeh, yirmi bist.
Şimdi yirmiler çok ba- basitler çünkü neden? yirmi görüyorsunuz bist oluyor. yirmi bir ne oluyor? Bisto yek. O O V anlamında V. Ve bisto yek yirmi bir demek. Bisto do yirmi iki demek. Bisto se yirmi üç demek. Bisto çahar yirmi dört demek. Bisto penc yirmi beş oluyor. Bisto şeş yirmi altı. Bisto haft yirmi yedi. Bisto heşt yirmi sekiz. Bisto no yirmi dokuz. otuz C oluyor. C. Eğer bundan çok daha öğrenmek istiyorsanız lütfen bana yazın ve bir sonraki derste yapacağız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen beğendim tuşa basın, kanalıma abone olun. Yeni videolarımı bekleyin. Eğer Farsça ile ilgili bir sorunuz varsa ya da daha çok video yapmamı istiyorsanız lütfen aşağıda bana yazın. Kendinize dikkatli bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.